bin dokuz yüz dokuz İstanbul Bebek doğumluyum. Dedem Sultan Reşat'ın danışmanı. Babam müderris, Batum'dan gelmeler. Üç tane padişah gördüm ya. Onu, onu söyleyeyim.
Evet. Allah Ekber.
Sultan Reşat, Sultan Vahdettin, Sultan Ahmet, Sultan Vahdettin.
Allah Allah. Ya. Evet, evet.
Sultan Sultan Vahdettin. otuz beşte mezun oldum Süleymaniye Medresesi'nden. bin dokuz yüz otuz beşte hemen medreseyi bitir bitirmez şey askere gittim.
Hmm.
Bir sene askerlik yaptım Sultanahmet Camisi'nde. İyi bak. Sultanahmet Camisi'nin bir tarafı ahırdı, bir tarafı kışlaydı.
He.
bin dokuz yüz otuz beşte.
Kışla, kışla mıydı o zaman orası?
Söyledi yani. Kışla yaptım. Kışla yaptım. Bir sene biz üniversite mezunu sayılır, medrese mezunu olduğum için biz bir sene yaptık askerliğimizi.
He.
Yani, hani üniversite, şimdi üniversiteler kısa devre yaptı ya, biz de üniversite şeyini koyuyoruz.
Evet.
Biz de bir sene yaptık.
Evet.
Bir sene asker yaptım. Askere geri gelmez hemen müracaatımı yaptım. bin dokuz yüz otuz altıda Yahya Efendi Camisi'nde vazife aldım. bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar orada vazife yaptım. yetmiş sekizde emekli oldum. yetmiş sekizden sonra da işte o camisinin, bu camide sohbetlere gidiyoruz. Konferanslara gidiyoruz.
Allah razı olsun. Maşallah.
Böyle vaktimi geçiyoruz. Yani.
Maşallah.
Künyem bu.
Maşallah. Allah razı olsun. İlk defa uydurma ezan nasıl okundu?
Tanrı oldu, Tanrı oldu.
Tanrı oldu tan.
Dediğin gibi tam üstüne.
Haydi namaza.
Hocam. Tam üstüne geldi. <laughs> Allahu Ekber.
Çok üzüldünüz değil mi o zaman?
Nasıl üzülme? Ve bize mecburiyetle öğrenmedi.
Ya.
Nerede öğrendik biliyor musun? Sultanahmet Camisi'nde e, Saadettin Kaynak vardı.
He.
Oranın başı ondan ders aldık. Yeni Türkçe okumak için.
Mecburi.
Mecbur. Ama Allah nasip etmedi. Bir gün okumadım. Çünkü benim neden okumadım?
Öyle mi?
Benim, benim yer camide kimse de yoktu. Yüksekteydi. Hiç minare açık okumadım. Çünkü kime duyuracak kimse yoktu. Pazar günleri, cuma günleri kalabalık olurdu. O da dergah, dergah orası ya. Şey gelirlerdi oraya.
He.
Ziyarete gelirlerdi. Yahya Efendi Hazretleri'nin ziyarete gelirlerdi. O zaman cuma ve pazar günleri kalabalık olur. Yatsı, akşam, sabah yok. Kimse olmazdı.
Ee, peki ezan serbest kalınca Sevindiniz mi?
Aman ne senin. Bayram işte esas bayram o gün yaptık biz.
Ağladınız mı? Ya.
Kurbanlar kesildi. Efendim mesela camiler e, açıldı. Efendim mesela her şey serbest oldu. Bayram yaptı millete.
Menderes ondan çok sevildi değil mi?
Çok sevindim.
Evet.
Ben diyeceğim Allah nasip etmedi bir gün okumadım.
Peki ezanı aslından okusan tutup götürürler miydi?
E, duyarlarsa götürürler tabii ya.
He.
Yavrum camiler namaz kılındı mıydı hemen bu, polis ya jandarma cami kapı alırdı. Anahtarı kapadı. Hoca bir şey alıp da içeride şey öğretmesin dedi. Bu Sultanahmet Camisi ahır olursa gerisine bak.
Ya. Evet. Evet.
Onun çok hadiseleri var şeyinde.